Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size motorun yağ yakması nasıl kesilir, yağ yakan motora ne gibi çözümler bulunur, bunun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, motorun yağ yakması nedir biliyor musunuz? Niye yakar bir araba yağı? Motor istediği zaman yakar. Krank aşınmıştır, piston segmanları aşınmıştır, motorun içerisindeki tüm parçalar aşınmıştır. Artık araba yağ yakmaya başlamıştır ve sürekli yağ eksiltir. Ha, şöyle bir şey var. Yağ yakma derken neden bahsediyoruz? Şu araba mesela karbüratörlü bir araba, hem de LPG'li. LPG'li araba ne yaparsanız yapın yağ yakar zaten. Buna yapacak bir şey yok. LPG benzine göre çok daha fazla sıcaklıkta çalışır arkadaşlar. Ama bir de şöyle bir şey var. Mesela bende bir tane araba vardı, Tofaş, yağ yakıyordu. 1000 kilometrede 2 litre yağ yakıyordu arkadaşlar. Yani benzinden, gazdan çok yağ yakıyordu araba. Bu da ayrı bir dertti. Yağ yakan arabaya ne yapılır? Yapılacak tek çözüm var. Adam akıllı motor yaptırmaktır. Ama tabii bu motor yaptırmak, şu an en kötü arabanın motoru 40-50 bin liraya mal oluyor. Herkes ha deyince bu parayı çıkartamıyor. Bir şekilde o yağ yakmayı da kesmek istiyor. Yağ yaktığı nereden anlaşılır? Motor vuruntulu çalışır, titreşimli çalışır, zor çalışır, rolantide düzensizliği olur, egzozdan mavi duman çıktığını görürsünüz. Yağ eksiltir, çubuğu her çektiğinizde bir miktar eksilmiş görürsünüz. Bunların hepsi yağ yakmanın belirtileridir arkadaşlar. Sebeplerini de söyledim. İşte piston segmanları, sübap lastiklerinin aşınması da yağ yaktırır. Ondan sonra silindir kapak contasının hasar görmesi de yağ yaktırır. Veya şöyle bir şey var arkadaşlar. Turbo varsa aracınızda turbo şarj keçelerinden de yağ yaktırdığını görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, yağ yakan arabaya ne yapılır biliyor musunuz? Nasıl keserim yağ yakmayı diye. Birincisi motor yaptıracaksınız. Motoru yaptıracak gücüm yok benim kardeşim. O yüzden bir şekilde de bu yağ yakmayı kesmem gerekiyor diyorsunuz. Şunu yapmayın. Bir defa aracı fazla zorlamayın motorunu veya çok düşük rolant devirde de kullanmayın. Devir 2000 ile 2700 arasında olsun. 2700'ün üstüne de düşmesin. 2700'ün altına, 2000'in altına da düşmesin. 2700'ün üstüne de çıkmasın. 2000'in altına da düşmesin. Rolantideyken araba çok yağ yakar arkadaşlar. Bak bunu unutmayın. Rolantide çalışan araba motor yağ yakmaya meyilli olur. Özellikle yağ yakıyorsa daha çok eksiltir. Diğer husus ise şu. Bir, motora kalın yağ koymak. Kalın yağ motorda üst tarafa geçmesi gecikeceği için yanmayacaktır. Bu da motorun yağ yakmasını kısmen de olsa keser. Yani o normalde hadi diyelim ki 10-40 kullanıyorsunuz. 20-50 koydunuz, yukarıya geçmesi kalın yağ tabi daha geçmez. Bal gibi bir şey o da zaten kalınlığı. Yukarıya geçmesi zor oluyor. Ama bu da motoru aşırı yoruyor. Bunların hepsi kısa vadeli çözümler arkadaşlar. Bir diğeri ise katkı maddesi. Aslında kalın motor yağıyla aynı şeye denk geliyor. O da içine koyduğunuz yağı kalınlaştırıyor arkadaşlar. Tamam mı? Kalınlaştırdığı için yağ gene yukarıya çıkmıyor. Bu da yağ yakmanın önüne geçmiş oluyorsunuz bu şekilde de arkadaşlar. Ama benden size tavsiye, ne olursa olsun aracınız yağ yakıyorsa o motoru eninde sonunda yaptıracaksınız. Bunlar kısa vadeli çözümler. Yağ yakan motora iki şey yapılır. Birincisi kalın yağ koymak, ikincisi ise katkı maddesi koymak kaliteli. Bunlar kısa süreli yağ yakmanın yani azaltıyor, kesmiyor da azaltıyor işte. Sonra zaten o segmanlar daha çok aşınıyor. O kalın yağı da yakmaya başlıyor arkadaşlar. Katkı maddesini de yakıyor. Bir yerde de artık araba motor kilitliyor. Sonuç olarak aracınızda motoru elinize almış oluyorsunuz. O kilitlediği yerden çekiciyle götürüp arabanın motorunu yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Yağ yakmanın önüne nasıl geçilir onu anlatmaya çalıştım size. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere.